Evet, Kaan yirmi altı S yedi beygirlik benzinli. Sürmesi çok kolay. Ee, arkadaş bacağından ameliyatlı olmasına rağmen çok rahat. Yönetmesi de çok rahat. Kendisi dönüyor. Ee, hafif. Herhangi bir, şu anda arkasına deneme amaçlı pulluğu taktık. Karık açma daha doğrusu. Toprak yumuşak, sert topraklara girdik. Otluk yerlere. Tabii ki yağmur da biraz tavını kaçırdı. Yani yağmur yok. Ee, çok otluk olduğu için de çok derinlere giremedi. Ama şu anda gayet rahat ee, sürüyor. Yani sadece arkasından gidiyor. Sürdüğü derinlikte bu arkadaki aparatla. Yani şu kadar bir derinlikte sürüyor. Takribi on santim vesaire. Şurada da gözüküyordur.